Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle halka arz hakkında konuşacağız. Ee, bildiklerimi sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce anlattığım hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Videoya başlayalım. Arkadaşlar, halka arz şirketini insanlara yani halka satmak anlamına geliyor baktığımızda mantığına. Misal veriyorum, benim bir şirketim var. Ben bu şirketimin yüzde yirmisini veya daha yüksek oranlarını satmak istiyorum. yüzde yirmisinden ilerleyelim birlikte. S P K'ya ben bunu e, taslak izahnamesini sunuyorum. Ben bu şirketimin işte yüzde yirmisini halka arz edeceğim diye söylüyorum. Onların istediği şeyleri tamamladığım zaman bakıyorlar, sıraya alıyorlar, onay veriyorlar ve halka arzı belirlediğim gün aralığında gerçekleştirebiliyorum. Şimdi bu halka arzı dört farklı gruba ben e, halka arz edebiliyorum. Yurt içi bireysel yatırımcı, yurt içi kurumsal yatırımcı, yurt dışı kurumsal yatırımcı ve yurt e, içi yani şirket çalışanları, direkt yurt içi falan değil pardon, direkt şirket çalışanlarına. Tabii ben bunun dördünü de yapmak zorunda değilim. Genelde yurt içi e, bireysel yatırımcıyla yurt içi kurumsal yatırımcıya dağıtılıyor. Yurt içi bireysel yatırımcı yani benim, sizin, öbürünün alabileceği şey, borsa hesabı olan herkesin alabileceği yer. E, yurt içi kurumsal yatırımcı kurumsal firmaların bu şirketi satın almasına diye, diyebiliriz. Yurt dışı kurumsal da aynı şekilde Türk menşeli olmayan firmalar, şirket çalışanları da o şirketin bünyesinde çalışan insanlar bu şirketi almaya hak kazanabiliyor daha fazla lotla. Şimdi ben bu şirketi satıyorum, tamam, yüzde yirmisini, ama bunu nasıl bölüyorum? Misal veriyorum, ben yüzde yetmişini yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde onunu yurt içi kurumsala, yüzde onunu yurt dışı kurumsal yatırımcıya, yüzde onunu da şirket çalışanlarına dağıtmak istiyorum. Ve bu dağıtımı eşit dağıtım şeklinde gerçekleştiriyorum. İki çeşit dağıtım var. Eşit ve oransal. İlk önce size eşit dağıtımı anlatacağım. Eşit dağıtımda bin lirada girseniz, on bin lirada girseniz, yüz bin lirada girseniz herkes katılımcı sayısına göre eşit lot miktarı alıyor. Misal veriyorum, biz beş yüz lira girdik, arkadaşımız bin lira girdi. Bize dağıtılan lot adedi üç yüz liraydı. Bize iki yüz lira para iadesi gerçekleşiyor. üç yüz liralık hisse senedi yani lot geliyor hesabımıza. Aynı şekilde arkadaşımızın üç yüz liralık hesabı hesabına lot geliyor. yedi yüz lira da para, para iadesini sağlıyorlar. Onun için eşit yatırımda en son halka arzlara bakıp katılımcı sayısına bakıp ortalama bir fiyattan girmeniz daha mantıklı. Yani çok yüksek paralar vermenize gerek yok. Oransal dağıtıma gelelim. S P K'nın yeni yayınlamış olduğu kanundan dolayı çok fazla oransal yatırım göremiyoruz. Oransal dağıtım şekli göremiyoruz. Özür diliyorum.
Genelde bireysel yatırımcıya tamamen eşit oluyor. Bir sınırlama koydular. Şu kadar e, miktarın altındaki bütün hepsi eşit dağıtım şeklinde olacak diye. O yüzden oransal yatırım göremiyoruz. Ama oransal yatırım nasıl oluyor? Burada kim daha çok para koyarsa o kadar fazla lot alıyor. Misal veriyorum, ben on bin koydum, arkadaş yüz bin koydu, öbür arkadaş bir milyon koydu. Ben bin lot alıyorum misal veriyorum. O on bin lot alıyor, yüz bin koyan on bin lot alıyor, bir milyon koyan da yüz bin T L'lik lot miktar karşılığı neyse onu alıyor. Yani burada parası olan daha fazla şirketten satın alabiliyor. Burada ne kadar çok parayla girerseniz daha mantıklı. Ama dediğim gibi genellikle bütün halka arzlar bireysel yatırımcıya özel özellikle eşit dağıtım şeklinde gerçekleştiriyor. Peki biz bu halka arzlara nasıl katılacağız? Arkadaşlar ben şirketimi sat, satacağımı söyledim, yüzde yirmisini halka açacağımı söyledim. Bunu söylerken tabii izahnamemde şeyi belirtiyorum. Kafama göre ben bu parayı alıp tatile gideceğim, şurada burada yiyeceğim diyemiyorum. Belirtiyorum, diyorum ki yatırım yapacağım, makinelerimi değiştireceğim veya kısa vadeli borçlarımı ödeyeceğim, uzun vadeli borçlarımı ödeyeceğim. Bu şekilde sizlere sunuyorum. Heh, gelelim nasıl katılıyoruz? Aracı kurumumuzdan, bankamızdan, e, herhangi bir bankanın borsa hesabı açıyoruz ya da aracı kurumlardan borsa hesabı açıyoruz. Orada halka arz butonu oluyor. Ben tarihi veriyorum. Misal veriyorum, Simit Sarayı önümüzdeki yirmi bir yirmi iki Eylül'de halka arz olacak. E, diyor ki bu tarihler arasında diyor siz diyor benim şirketimi satın almak için talep gönderebilirsiniz. yirmi bir yirmi iki Eylül'de biz yirmi birinde misal veriyorum saat onda başlatıyorlar. Giriyorum. Ee, diyorum ki maksimum diyorum otuz lot diyorum, minimum da diyorum bir lot şeklinde bırakıyorum. Kesinlikle minimum lot adedine dokunmuyorum. Neden arkadaşlar? Burası çok önemli. Çünkü ben eğer bu minimum adeti on lot yaptığımda, otuz lot girdiğimde eğer halka arzda beş lot dağıtılırsa herkese bizimki direkt iptal sayılıyor. Kimse bir şey alamıyor. Onun için minimum tutar bir olması lazım. Yani bu şu demek oluyor. Ya bana bir adet ver ya da hiç verme. Ya bana on adet ver ya da hiç verme tarzında oluyor. Onun için bir olacak minimum tutar. Buraya dikkat edelim. Bu şekilde talebi gönderiyoruz. Genelde e, Cuma'ya kadar yapıyor. Perşembe, Cuma şeklinde, çarşamba, perşembe, Cuma şeklinde yapıyorlar. Cuma günü sonlanıyor halka arzımız. Biz önümüzdeki hafta pazartesiyi bekliyoruz. Pazartesi günü katılım sayısına göre lot dağıtılıyor, para iadelerimiz yatırılıyor. Hesabımızda bunu görebiliyoruz. Ne kadar lot dağıtıldı, ne kadar iademiz oldu. En geç salı gününe para iadesi gerçekleşiyor salı sabahtan.
Arkadaşlar. Ondan sonra ben diyorum ki dağıtımı gerçekleştirdim, her şey oldu. Ee, önümüzdeki hafta pazartesi her şeyi yaptım, dağıtımı falan ayarladım. Çarşamba diyorum Borsa İstanbul'da diyorum listelenecek benim şirketim. Ona göre ayarlama yapıyorlar. Ee, sisteme giriyor bankamızın veya aracı kurumumuzun arayüzünden. Çarşamba günü saat onda seans başladığında e, kodumuzu yazarak o şirketi orada görebiliyoruz. Şirket burada ne yapıyor? E, tavan tavan gidiyor. Misal veriyorum, patron da bunu istiyor. Bazı patronlar destekliyor. Diyor ki günlük alım emri giriyor. Bilmem kaç, kaç milyon lot. Ondan sonra ihraççının satma bir yıl satmayacak. Diğer ortaklar bir yıl satmayacak diyor. Böylelikle fiyat istikrarı falan planlıyoruz. Böylelikle fiyatımız yükseliyor ve istikrarlı bir fiyat istikrarını istiyoruz. Bu şekilde borsamıza girmiş oluyor. Şimdi gelelim buna insanlar neden bu kadar eğilim gösteriyor? Arkadaşlar baktığımızda şu anda daha önceden Bitcoin nasıl kuaföre gittiğimizde, markete gittiğimizde, doktora gittiğimizde herkes Bitcoin Bitcoin konuşuyordu. Şu anda acayip derecede halka arz konuşması var. Herkes halka arz, halka arz, markete gidin, kuaföre gidin. Herkes halka arz hakkında konuşuyor. Niye böyle yapıyorlar? On hesaptan giriyor adam, tamam mı? Kendi hesabı annesinin, babasının, kardeşinin, dedesinin, anneannesinin, babaannesinin adına hesap açıyor. Hepsinden giriyor. Böylelikle aylık beş altı bin lira kar elde edebiliyor. Yani asgari ücretle çalışan bir insan için de bu gerçekten iyi bir ek gelir oluyor o insanlar için de. Ve şu zamana kadar baktığımızda halka arzların maliyeti yirmi yedi bin lira filandı yanlış hatırlamıyorsam, tam emin değilim rakamdan. Maliyeti yirmi yedi bin lira, şu ana kadar getirisi seksen yedi, seksen yedi bin T L şeklinde. Bu fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam eğer, yani altmış bin T L karı var. Yılbaşından bugüne kadar olan bütün halka arzlara katılan bir kişi, parasını hiç satmayıp orada bekleten bir kişinin altmış bin T L karı var. Ha, bayağı iyi yani bu karı yapmak sekiz ayda, dokuz ayda özür diliyorum. Bu karı yapmak gerçekten bayağı bir iyi halka arzlara katılarak. Ama günümüzde halka arzlar bayağı çoğaldı. Her hafta üç halka arza, her hafta birine kesinlikle onay veriliyor. İkisine, üçüne sürekli bu oran değişiyor. Bu da elinde sonunda bir yerde patlayacak arkadaşlar. Ama tabii ki şu anda popüler gidiyor. Herkes katılıyor. Gerçekten bir getiri sağlıyor. Şu an katılmak için hiçbir neden, katılmamak için hiçbir olumsuz neden yok. Sadece benim size önerim, misal veriyorum on dört tavan yapmış bir halka arzın ta zirve noktasından üzüleceğiniz, kaybedince sıkıntı yaşayacağınız paralarla girmemeniz. O paralarla girdiğinizde halka arz birden düşüyor. Tamam, yüzde on, yüzde on, yüzde on şeklinde yüzde kırklık düşüyor. Ondan sonra insan orada işte bir üzülüyor. Niye yaptım falan filan muhabbeti geliyor. Onun için lütfen dikkatli olun buna.
İkinci şekilde halka arza katılacağımızda misal veriyorum. En son Adra G Y O'ydu yanlış hatırlamıyorsam, halka arzında şöyle bir şey oldu. Yani genel olarak oluyor. İki çeşit katılım şeyi var. Adam, patron diyor ki, şirket patronu, ben diyor hissemi diyor saat onla sabah öğlen bir buçuk arasında diyor satışa çıkartıyorum diyor. Yalnız diyor bunu diyor halka arz kısmından değil, borsada hisse alır gibi alacaksınız diyor. Ne yapıyoruz? Biz saat onda giriyoruz. Borsadan hisse alır gibi o kodu yazıyoruz. Şirketin kodunu yazıyoruz. Talebimizi gönderiyoruz. Sonuçlanıyor. iki gün veriyor, üç gün veriyor. Misal veriyorum A D G Y O en son cuma günü sonuçlandı. bir buçukta bitti. altı buçukta da sonuçları açıklandı. Hesaplara paylar dağıtıldı. Daha hızlı oluyor. Ama siz eğer gidip saat onla bir ara, bir buçuk arasında dedi ya, siz gidip eğer bir kırk beşte, bir otuz beşte talep girişinde bulunursanız onu geçerli saymıyor arkadaşlar. Onun için de alamıyorsunuz bu lotlardan. Baktığınız aracı kurumunuzda bu halka arzların gözükmüyor. Bunun nedeni sıkıntı olduğundan değil, bazı aracı kurumlar ve bankalar bazı halka arzlara katılmıyor. Onun için bize, benim size önerim iki hesabınız olsun. Misal veriyorum, biri A bankası, öbürü B bankasından hesabınız olsun. B bankasının katılmadığına A bankası katılıyor, A bankasının katılmadığına B bankası katılıyor. Böylelikle bütün halka arzlara rahatlıkla girebilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. İlerleyen videolarda çekmek istediğimi, çekmemi istediğiniz bir video varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer bilgim dahilindeyse o videoları da çekerim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.